Bir taksici sevgili izleyenler el frenini çekmeden aracından indi ve markete girdi. Aracı ise bir anda yokuştan aşağı kaymaya başladı. Taksiyi durdurmak için koşan bir esnaf büyük tehlike atlattı. İlk bakışta o esnafın oldukça da talihsiz biri olduğu düşünülebilir ama görüntüye detaylı bakılınca aslında ne kadar şanslı bir gününde olduğu görülebilir.
Arabayı durdurmaya mı çalışıyordunuz? Aynen.
El freni çekilmeyen taksiyi durdurmak isterken hastanelik oldu ama şansı da ondan yanaydı. Basamaktaki kırık mermer ayağının parçalanmasını engelledi. Çorlu'da markete giden taksi şoförü aracının el frenini çekmeyi unuttu. O marketteyken araç yokuş aşağı kaymaya başladı.
Arabayı durdurmaya mı çalışıyordunuz? Aynen.
O esnada Celil Türeli dükkanın önünü temizliyordu. Sürücüsüz aracı fark edince durdurmak için koştu.
Taksi geliyor, taksi geliyor dedi. Koş taksiye doğru.
Aracın önüne atladı ama taksiyi durdurması imkansızdı. Yere düşen Türeli'nin bacağı taksinin altında kaldı ama merdiven basamağındaki kırık yere denk gelen ayağı parçalanmaktan kurtuldu. Hastaneye kaldırılan Türeli'nin ufak tefek sıyrıkları dışında durumunun iyi olduğu, bacağını problemsiz kullanabildiği açıklandı.